Bismillahirrahmanirrahim. Evde kal Türkiye, Türkiye'm, evde kal Türkiye'm. Sağlık Bakanlığı'na uyalım. Çarşılara çocuklarla çıkmayalım. Polisimizi, askerimizi üzmeyelim. Çocuklarınızla bacılarım, kardeşlerim, Ayşe bacılarım, Emine bacılarım, çarşıya çıkmayın çocuklarınızla. Polislerimizi üzmeyelim. Sağlığımıza devam edelim. Milli yerli yemeklerimizi yiyelim. Milli yerli dedim, bulgur pilavı, içinde şariyesi. Ee, dediler ki pazara gittiydim. Pazarda Ayşe gelin fasulyesi varmış. İnan ki daha bu zamana kadar da yemediydim. Ayşe gelin. Bugün Ayşe gelin fasulyesini yiyeceğim. Kuzu kıymasıyla, içinin salçasıyla, soğanıyla, kaya tuzu biberiyle, yanda turşusu yazdan kalma yap, yaptığımız, e, yeşil domatesi pişmemiş. Turşu insan sağlığına çok faydalıdır. Turşu yiyin. Ayşe gelini de kibarca bizim hanım pişirdi Ayşe gelin fasulyesini. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten Ayşe gelin fasulyesi mutlaka yiyin. Asletten Ayşe gelin de tatlıymış. Ayşe gelin olur da fasulye tatlı olmaz mı? Pilavı da milli yerli. Ayşe gelin fasulyesi. Bu iki tabak. İki tabak Ayşe gelin fasulyesi. Yalnız bir, bir tabak daha yemem lazım. Karnımın doyması için. Yoksa karnım doymaz. Gulu gulu yapamam yoksa. Tosun Baba diyor ya. Nasıl atayım ağzına? Ayşe gelinin fasulyesi gitti boğazına. Ayşe gelin fasulyesi aslında de hem lezzetli hem duval. Memleketimizde Türkiye'nin her yerinde yetişmiş Ayşe gelin fasulyesini mutlaka yiyelim. Ayşe gelini gerçekten Ayşe gelinin yanına bir de şey koydum. Bak yazdan kalma. Kiraz, kiraz, kiraz. Ayşe gel. Bu Ayşe gelini yazdan derin dondurucuya attıydı bizim hanım. Ayşe gelini. Ayşe gelini buzluktan çıkarttık şimdi. Ayşe gelinle fasulye kibar yedi şöyle.
Oh kadın alım senin Hacı Bekir lohumu. Cücük eti ya. Aha şöyle Anşegel'in fasulyesini. Sağlıklı yiyelim, sağlıklı yaşayalım. Çoluğumuza, çocuğumuza milli yerli yiyelim. Çocuklarınızı çarşılara çağırtmayın. Ee, virüs mürüs bulaştırmayın çocuklarımıza. Sağlık Bakanlığı'na uyalım. Polislerimizi, askerlerimizi üzmeyelim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.